Herkese merhabalar. Asma yaprağı zamanı geldi. Mevsimden dolayı galiba havalar da hızlı ısındığı için çok hızlı bir şekilde asma yaprakları büyüdü. Üzümler de yavaş yavaş koruk atmaya başladılar. Şimdi asma yaprağı şu sıralarda pazarlarda satılıyor. Asma yaprağı nasıl saklanır? Saklamak için nasıl hazırlanır? Nelere dikkat etmek lazım? Onları kısaca sizlere özetlemek için bu videoyu çektim. Şimdi görüyorum ki pazar yerlerinde asma yaprakları başlamış satılmaya. Kilosu en son Urla pazarında 100 liraydı. Ben kendi asmamdan topladım. Böyle yapraklar geliştikçe toparlıyorum, parti parti hazırlayıp dondurucuya atıyorum. Ama dikkat etmemiz gereken birkaç tane şey var. Çok önemli. Herkes yaprak saklama ile ilgili bilgiler paylaşıyor bugünlerde. Ben onları gördükçe, hele bazılarını dinledikçe biraz deliriyorum. Hiç denememiş ve ilk defa yapacak kişileri yanıltıcı bilgiler maalesef bunlar. Hemen işte koy kavanoza kapat, pet şişenin içine doldur, kapağını kapat, koy falan değil. Çünkü herkes aynı iklimde yaşamıyor. Herkesin yaşadığı ortam, nem, sıcaklık farklı. Öyle hani bir işleme tabi tutmadan saklamak o yaprağın ziyan olmasına sebep oluyor %90. %10'unu ayırıyorum yine olabilir diye. Şimdi bir sürü çöl tozları yaşadık. Yağmurlar yağdı, arkasına çamur yağdı. Arazilerin çoğu, yani asma yaprağı toplanan bağların çoğu yol kenarlarında, oralardan toz alıyor. Havadan gelen tozları alıyor. Çevrede ilaçlama yapılıyor. O ilaçlardan rüzgarla buraya bulaşanlar var. Kuş pislikleri var üzerlerinde. Onun için asma yaprağı aldığımızda önce bunları güzelce yıkamalıyız. Bunları akan suyun altında muslukta, lavabonun içinde de yıkayabilirsiniz. Şimdi ben böyle dışarıda bahçede çekim yaptığım için sürahiyle su getirdim. Çalkalayarak biraz böyle işlem yapın. Daha sonra biraz suyun içerisine gömüp yaprakları biraz bırakın. Kendi kendine tozlar dibine düşsün. Daha sonra şöyle yine silkeleyerek alıp bir bezin üzerine serin, biraz süzülsünler. Mesela aralarda şöyle yaralı, yırtılmış, rüzgardan hırpalanmış yapraklar olabilir. Onları da ayırırsınız. Şimdi aldım, silkeleyerek bezin üzerine yayıyorum.
Böyle aralardan küçük hanımefendiler de çıkabilir. Onlara da dikkat edelim. Alıp başka bir yaprağın üstüne bir yere bırakalım. Haşlamadan önce şöyle elimde düzgün bir şekilde bunları grupluyorum. Bu gruplama şu işe yarıyor. Saklama esnasında size hem yerden tasarruf ediyor hem yapraklar yırtılmadan muntazam şekilde haşlanıp muntazam şekilde saklanmış oluyor. Bakın bazıları ne kadar büyük, bazıları küçük. Toplarken bazılarını böyle sıralı toplayabilirsiniz. Çok temizse yapraklarınız, kendiniz toplarsanız. Şimdi kaynar suya asma yapraklarını haşlayarak saklayacağız dondurucuda. Ama haşlama suyuna eklememiz gereken iki tane güzel malzeme var. Bir tanesi tuz, bir tanesi karbonat. Ne işe yarıyor derseniz, biliyorsunuz sakladığımız her şeyde en temel koruyucu ürün kaya tuzu. Kaya tuzu yaprağın lezzetini, yapısını, rengini karbonatla beraber, o da alkali hale getireceği için suyu içindeki sodyumla beraber yapraklarımızın rengini ve yapısını korumaya yarıyor özetle. Her ikisinden de şöyle küçük çay kaşığıyla birer çay kaşığı kaynayan suya atıyorum. Karbonatın etkisi zaten görünüyor. Şimdi bu suda yapraklarımızı haşlamaya başlayabiliriz. Çok uzun haşlamıyoruz çünkü sarıp sarma yapacağız bunlardan. Pişireceğiz ya tekrar. O yüzden rengi dönünceye kadar, bakın batırdım, ilk alttakilerin rengi dönmeye başladı. Hemen alıyorum, çeviriyorum. Yeşil rengi gidip de böyle haşlanmış yaprak rengine döndükten sonra süzgeci alıp soğumaya bırakıyoruz. Yaprakları haşladık. Koyduk, süzüldüler. Şimdi artık onları dondurucuya atma zamanı. Dondurucuya atmak için de mümkünse dondurucuda kullanmaya uygun böyle saklama kapları kullanın. Poşetle de atabilirsiniz. Gıda saklama poşetleri de var biliyorsunuz. Fakat onlarda şöyle bir sorun yaşanabiliyor. Koyduğunuz poşetin içine attınız dondurucuya. Dondurucunun içinde başka bir şey alırken koyarken onlara dokunuyorsunuz ya. Sandık tipi veya çekmeceli dondurucu hiç fark etmiyor.
O yapraklar donuk halde poşetle birlikte dokunulduğunda uçları kırılmaya başlıyor. Düzgün muntazam kalmaları ve düzgün bir şekilde çözdürüp güzel sarmalar yapabilmemiz için böyle saklama kapları kullanalım. Böyle katlayarak yerleştirip ağzına kadar doldurduktan sonra kapağı kapatıp dondurucuya gönderiyoruz. Dondurucuda saklıyoruz sağlıklı bir şekilde. Ne kadar süre saklıyoruz? Ta bir dahaki sene yeni yapraklar çıkıncaya kadar saklayabilirsiniz.